Son sürat kaçtım ama artık böyle vücudum titremeye, kasılmaya, direksiyonu tutamamaya ve gaza basamama noktasına geldi bedenim.
Beni taciz edip duruyor. Arabamda kameram yok. Birazdan ışıklarda denk geleceğiz. Muhtemelen laf da sayacak. Bir de arabadan iniyor. Kadına yaptığı şeye bakın şunun. Nerede bu araba? Nerede bu araba? Kameramın olmadığı bir zamana denk geldi. Gelene bak. Bir de arabadan indi. Bir de... Oh! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Vurduğu yerler zaten burası. Aynamı sadece ufak bir onarım yaptık biz. Şu anda silik yerler. Şurası, şurası. Dün uyandığımda normal bir güne başladım aslında. Ardından yetişmek istediğim yere gitmek üzere yola koyuldum. Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı'nda denk geldik bu şahısta aslında biz. İse trafiği aksatacak, yavaşlatacak şekilde araç kullanıyordu. Ben de kendisinin soluna geçip yoluma devam etmek istedim. Sol sinyal verdim, sola geçtim. Ardından şahıs da benimle birlikte sola geçti. Ardından ben şahsa selektör yaktım. Muhtemelen şahıs bundan rahatsız olmuş olmalı ki o andan itibaren bana kafayı taktı. Şahıs da benimle tekrar ikinciye sola geçti. Benim amacım o anda şahsı atlatmak, herhangi bir başıma bela almamaktı. Şahıs beni bir süre takip ediyor. Elimde hatta görüntüleri de mevcut bunun. Sizlerle de paylaşabilirim bunları. Şahıs beni 2-3 kilometre kadar takipte bulunuyor. Fark ettiğim andan itibaren kayda başladım zaten. Şahıs beni barikatlara doğru sıkıştırdı. Ve artık trafiği de can ve mal güvenliğini tehlikeye sokacak şekilde hareketlerde bulunmaya başladı. Bunların da görüntüsü var aynı zamanda elimde. Trafiği tehlikeye sokmamak için durdum. Durduğumu fırsat bilerek bu şahıs arabama saldırmaya başladı. Ben de bu defa şahsın araçtan inmiş olmasını fırsat bilip gaza basıp yoluma devam ettim. Tam bir aksiyon filmlerini aratmayan bir andı benim için. Son sürat kaçtım ama artık böyle vücudum titremeye, kasılmaya, direksiyonu tutamamaya ve gaza basamama noktasına geldi bedenim. Ki zaten 400-500 metre ilerleyebildim en fazla. Şahıs ne ara bana yetişti zaten bilemiyorum. Hani ben hala sanıyorum ki iyi niyetli düşünüyorum. Adam artık bırakıp gidecek peşimi. Maalesef o da olmadı. Adam zaten sizlerin de bütün kamuoyunun da şahitlik etmiş olduğu o görüntüdeki saldırıyı gerçekleştirdi. Uçan tekmeyle aynama saldırdı. Sonra camları yumrukladı. Arabayı ayaklarıyla da kapılarımı tekmelemeye başladı. Seninle sonra görüşeceğiz kızım şeklinde beni tehdit ederek aracına bindi.